Arkadaşlar ve arkadaşlarımın arkadaşları hoş geldiniz. Yeni bir otomobil bayisi kuruyorum. Çok heyecanlıyım. Siz de bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hemen giriş kapılarını kapatın. Kapıyı kapatma, müşteri gelecek. Kapıyı aç ya. Kapıyı aç. Şimdi siz çok güzel bir like basın. Ben de burada yeni bir otogalerisi inşa edeyim. Süper arabalar alalım. En sevdiğiniz arabaları yazın arkadaşlar. Bak masada satlıyor. Dur bakayım. Şurada dünyanın en çirkin arabalarından Fiat Multipla var. Hiç bunu görmüş müydünüz arkadaşlar? Güya aile arabası. Sanki denizaltı gibi. Baksana camlara. Aa, ne kadar komik. Bunu değiştirelim ya, bu rezalet. Subaru Preza neymiş lan? Hadi bakalım. Subaru Preza koyalım. Yani Impreza demeye varmamışlar. Preza olarak yazmışlar. Sonra telif melif yeriz diye. Şuradan da bir tane duvar çekelim. Hop çektim çektim. Hemen şuraya da basayım. Hop. Aa, bunun arkadaşlar buna devam edeceğiz. Zaten şimdiden müşteriler gelmeye başladı bile. Hemen değiştirelim. Şöyle ne koyalım? Alfa Romeo Giulia. Kırmızı kırmızı yanıyor. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Değiştirmeyeceğim. Yok yok, o güzel. Duvarda yapalım mı? Siz like attınız mı? Ben duvar yaparken siz like attınız mı? Hadi bir like atın arkadaşlarım. Şunu bak, kırmızı seçtim sizin için. Kırmızı olsun, üç kuruş fazla olsun derlerdi eskiden. Şimdi bir duvar daha çektim. Bir duvar daha çektim. Bir de araba kapısı, buradan giriş yapacaklar. Arabalar giriş çıkış yapacak. Servisi açacağız. Çok güzel süper arabalara bineceğiz. Bir de şu platformu çık. Ana hiç param kalmadı ya la. Abo hiç param kalmadı. O zaman ne yapacağım? Bir tane e, şuradan araba alayım mı ben? Şuradan alabiliyor muyum? Şuna binebiliyor muyum ya? Ya binemiyorum ya. Niye binemiyorum? Hemen orada şey istiyor, platform istiyor. Hacı bir şey almadan gidiyorsun ama ya. Olacak iş değil ya. Aman neyse dur bakayım şuradan. Subaru Preza hemen süreyim bir tane de para kazanayım. <laughs> Şunun güzelliğe bak. Gidişe bak. Hey maşallah be. Sese bak sese. Uuu. Ben bundan para kazanıyor muyum? Aha. Şuradan şuradan dur dur dur. Oo, çok güzel gidiyor. Çok güzel Subaru Impreza. Dünya yarış arabasıdır bu, çok güzeldir. Şuradan para kazanıyor mu? Evet, üç bin beş yüz yetmiş altı. Şuradan uçayım mı? Oo, <laughs> çok güzel. Burada aslında önceden yarışlar marışlar yapıyorduk. Nerede millet ya? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Şuradan yarışlı. O bak. Oo, frenaj. Oo, çok güzel drift yapıyorum arkadaşlar. Çok güzel yapıyorum. Fre- Ferrari falan da alacağım ben. Hiç bırakmam bu oyunu. Ben en sevdiğim oyunlar. Bizim yer nerede bu arada? Ha neyse gösteriyorum şurada. Ondan sonra drift yapabiliyoruz mu? En yüksek kaça çıkabiliyorum acaba? Hızımı çok merak ettim arkadaşlar. Şuradan şöyle birazcık dolanayım. Hmm, üç yüz kırk dolar, üç yüz kırk dolar alıyorum. Şuradan dur bakın bir gezelim değil mi? Ha burada lejyoner varmış. Lejyoner'in e, burada araba dükkanı açılacak. Açıldı. Yani eli kulağında açılacak gibi bizimki orada. Ondan sonra dokuz bin yüz seksen dört burada bu arkadaş varmış. O da o arkadaş varmış. Burada ne yapıyorsun? Çarpayım mı lan arabana? <laughs> Üstünden geçtim. Ha öldü mü acaba? Bakmayacağım. <laughs> Bakmayacağım. Bakmayacağım. Çok korktum. Adamı öldürdük mü lan? Arabayı üzerine sürdüm ha. Yani hiç acımadım, üzerine sürdüm arabayı. Hop drift. Woohoo! Çok güzeldi. Drift'e bayıldım.
Bir daha drift yapayım mı arkadaşlar? Döndürüm, attırayım mı arkasına arkadaşlarım? Arkadaşlar bak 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 bak. Uuu, Subaru kardeş bu. Normal, normal olacak böyle şeyler. Şimdi biz araba bayisine gidelim. Başka bir araba mı alalım? Yoksa aa dur bakayım kaça çıkıyorum ben. yetmiş, yetmiş yedi mil. Hadi seksen iki mil aşağı bak bak. Plakanın olduğu yere bak, doksan mil. Bakalım kaç kilometre? yüz mil. Vay, yüz mil son mu? yüz mil son mu ya? Tüh ya. yüz iki. Yo, gidiyorum. Çok iyi gidiyorum. yüz on altı mil. Wow, çevirdim arabayı. Çok güzel. Şimdi gidelim arkadaşlar. Bayağı bir para kazandığımı düşünüyorum. Şuradan da dolar falan işareti var. Buradan banka mı soyuyoruz? Ne yapıyoruz? Ana, G T A beş gibi oluyor galiba bu. G T A altı da geliyormuş. Benim ya yerim nerede? Ha şurada ev ev. Evimize gidelim. Hadi gel köyümüze geri dönelim. Evimize, otogalerimize gidelim. Evet geldim. Şöyle bir şekilli bir duruş. Hoppa. Çık abi. Çok güzel. E ile ben bunu sürerim. Ben seni çok sevdim. Tokatlayayım. <laughs> Aferin. Şimdi otoparka çok para istiyor. Buradan satış işlemlerimizi gerçekleştirebilmemiz için ne yapacağız? Tabela istemiyorum ya. Tabelayı boş ver. Şurada bir platform yirmi bin istiyor. Buradan bir tane duvar yapayım. Çok güzel. Duvar daha yapayım. O da güzel. Bir de şu duvardan yapayım. Bu daha güzel. <laughs> Bakayım. Ha, ikinci katta çıkabiliyormuşuz. Ha, hayır ben e, onu almak istemiyorum. Bunlar ne? Robux'u mu? Bunlar tabii Robux'lu. Ey yavrum be. Ey yavrum be. Yapıştırıyorlar var ya Robux'ları. Tabela mabela istiyor. O zaman şöyle yapalım. Ben biraz daha e, gezip geleyim mi arkadaşlar? Hey yo, gezip geleyim. Bir şey verdim bana. Ya ama bir şeyler versene bana ya. Gün atlat. Onda da tabii Robux ya. Neyse geziyoruz. Woohoo! Sür abi. Sür. Aa, ne oldu? Aa, yolcu koltuğuna oturdum, sürmeye çalışıyorum salak gibi. Hadi sür. Ana yeniden mi getireceğiz? Dur bakayım. Başka araba mesela Lotus alabiliyor muyuz? Oba! Arkadaşlar Lotus. Abo! Bundan çok iyi para gelir, ben size söyleyeyim. Uhu! üç yüz dolar mı geliyor? üç yüz otuz dört dolar geliyor. Zıpla buradan! Süper! Lotus'u çok severim ya. İngiliz arabasıdır. Wow! Wow wow wow! Aa, akşam mı oldu? Akşam oldu. Eve mi gitsek? <laughs> Yok yok yok, şey yapacaktım. Bir şeyler yapacaktım işte. Aa, ağaç, o ağacı niye oraya koymuşlar ya? Hayret bir şey. Patato. Çok güzel ya. Arkadaşlar kesinlikle oynuyorsunuz bu oyunu. E, Car Dealership Tycoon bunun adı. Yani ee, saltanat süreceğiz. Arabalarımızı satacağız, matacağız. Wow! Çok güzel döndü be. Abi sokak mokak diyor la şurada. O neymiş lan? Sonuçlar. Ha, burada statslarımızı görebiliyoruz. Akşam olunca da sürebiliyoruz. Çok güzel. Şurada liman mıymış? Neymiş? Çok güzelmiş. Ben bir on bin dolar, on beş bin dolar falan yapayım da şuradan yeni bir şey. Abo bak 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 bak. Woohoo! Oğlum çok güzel dönüyor lan.
Çok çok iyi. Çok çok iyi. Sürüş de çok iyi. Tutunma çok güzel. Çok güzel tutuşu var. Şuradan şöyle döneyim. Bak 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 bak. Drift'i gördünüz mü arkadaşlar? Şuradan ne geldi? Bir şey mi geldi buradan? Bakayım. Sezon bileti satın al diyor. Yarışlar. Aha katıldım. Hadi bakalım. <laughs> Ha yarış. Yarışa giriyorum arkadaşlar. Yarışa oy verelim. Otoban diyelim. Ben otoban diyorum. Kaç kişi katılıyoruz lan? Vallahi iki kişiyiz galiba şimdilik. Aa, üç mü olduk? Aha. Aha başladı arkadaşlar, yarıştayım. Bana şans değil. Nereye gideceğim lan? Go. Nereye gidiyorum? Düz mü gidiyorum? Lan nereye gidiyorum? Bakayım arkaya. Lan bir tek ben mi yarışıyorum? Ha şöyle gidiyorum o zaman. Ho ho. Biraz daha gidiyorum. Uuu, çok güzel döndüm be. Buradan dönüyorum galiba arkadaşlar anladığım kadarıyla. Döndüm. Döndüm. Evet. Kazanıyor muyum? Ne yapıyorum ya? Oğlum bir şey söylesenize ya. Aa hiçbir şey yapamıyorum. Dur bakayım. Oo, çok güzel döndüm. Drift'in kralı burada. Drift King. Bir daha döndüm. Yarış bitti, kazandım. üç bin beş yüz dolar aldım diyor. Çok güzel oldu. Belki ben şuradan bir drift daha yaparım. Şöyle woohoo. Bak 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 lastikleri yakıyorum arkadaşlar. Çok süper değil mi? Çok süper. Bu oyuna devam edeceğim. Çılgınlar gibi. Bundan sonra yarış maç falan varsa hepsine gireceğim. Benim şimdi şeyimi bulmam lazım. Dur bakayım. Benim dükkan nerede? Dükkanım nerede ya? Ana dükkanı aldılar mı lan? Yarışa geldik. Dükkanı unuttuk. Dur bakayım. Direkt gidebiliyoruz mu? Direkt dükkana ışınlanma yok mu ya? Ne, ne diyor burada? Yarışlar. Bir tane daha mı yarış? Işınlanıyorum. Halloween'a ışınlanıyormuşuz. Piste ışınlanıyormuşuz. Drift, sokak, polis. Sokağa ışınlanacağım ben. Evet, sokağa ışınlanıyorum ben. Işınlanamadım mı? Niye ışınlanamadım? Bir bakayım. Volkswagen Golf de varmış. Ee, şuradan rally ışınlanma varmış. Dağ ışınlanma varmış. Drift'te ışınlanma varmış. Piste varmış. Işınlanayım mı? Aa geldim. Aa geldim ama kimse yok. Ya neyse, ben dükkanım nerede benim ya? Allah'ım ya Rabbim ya, dükkanıma gitmek istiyorum ben ya. İstemiyorum burayı ya. Dur bakayım. Gene bir şeyler. Ha, drag yarışı diyor. Polise katıl diyor. Katıldım. <laughs> Aa polis criminal. Polisten kaçacağım arkadaşlar. Çok eğlenceli olacak. Bak bak bak, hadi başlasın. Şunu seçtim. Çok güzel görünüyor. Bunu seçtim. Evet. Hadi bakalım devam. Hadi kaçıyoruz mu? Kaçalım. Başladı mı yarış? Aha. Ana. Niye indik lan? Ha. Ben kaçıyorum. Polisim ben, yakalıyorum. Ha ha, yakalayacağım seni çakal. Hırsızı yakalıyoruz. Suçluyu yakalayacağım. Kaçma kaçma kaçma. Ferrari mi lan o? Hu hu, içinden geçtim.
Ee, yanaşmıştım ama ben ona. Ya bu polis arabası çok saçmaymış. Ya çok yanaşmıştım ben ona. Demin içinden geçmiştim ama ya. Aa, aa. Kaçamazsın. Kaçamazsın, kaçamazsın. Nerede bu? Ne oldu lan? Yarış bitti. Aa, on beş bin dolar kazandım. Çok güzel oldu bu. Ana çok hoş oldu. Arabam nerede benim? <laughs> Arabasız kaldım, iyi mi? Şunu da, ooo, şunu kullanalım. iki yüz bin dolarlık garaja gidiyorum. Nerede garajım benim? Çok güzel oldu bu. Çok güzel para kazandık ha. Bu arada giderken de etrafı bir gezelim. Bakalım buralarda neler varmış. Çok merak ettim. Ha, şu limanı hatırlıyorum. Şurada limandan. Limandan balık tutarsın. Efendim. Oo, çok kötü gidiyor. Wow, çok güzel gidiyor. Drift'e bak. Aa, benim ana gördüm lan. Gördüm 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 oradaymış. Aa, o karşı tarafa nasıl geçeceğim lan ben? Lan burada çok kötü kaldım ha. İyi mi? Alt geçit mi var? <laughs> Alt geçit mi? Üst geçit var. Woohoo! Zıpla. Ay, yok geçemedim. <laughs> Oradan buraya uçmak varmış. Ay Allah'ım yarabbim, çok enteresan oyun. Şimdi şuradan yarış bitti. Çok güzel. Onu ben anladım ben. Onu anladım. Ben demin anladım onu. Şuradan köprü varmış. Köprüden ay çok şükür kavuşuyorum ben dükkanıma. Bakalım hiç satış batış oldu, bir şeyler oldu bakayım. Ana kırmızı kırmızı ne kadar güzel dükkanım. Hoppa yürü sen. Çok güzel ya. Yarış bitti, çok güzel. on beş bin dolar da oradan aldım. Şimdi ne yapabiliyorum? Şu dış tarafı yapamıyorum galiba. O otoparkımı. Ama yeni arabalar koyabilirim. Bak şimdi şu kat ikiyi çıktım. Platform koydum. Buraya yeni araba satış mesela ne koyabilirim? Buraya Golf koyayım. Aa, çok güzel Volkswagen Golf. Aranızda Volkswagen Golf'ü olan falan var mı arkadaşlar? Kahve odası da koyabiliyorum. Çok güzel. Dur. Şunu koyayım. Araba asansörü falan da varmış. Değiştir. Buraya da bir tane araba koyayım. Hop, bunda çok güzel. Bunlar sat. Bunları satsın. Ben gelene kadar sen bunları sat. Mobilya koyayım. Ondan sonra kahve odası koyayım. Ana mutfak, banyo falan. Burada <laughs> banyoda ne iş var? Bilmiyorum ama çok eğlenceliydi arkadaşlar. Şimdi e, ben bu oyunu iyice bir geliştireceğim. Ondan sonra kat çıkacağım. üç dört kat çıkacağım. Çok zengin olacağız. Beraber eğleneceğiz. Sakın bizden ayrılmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.